Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağım. Birazdan oyuna gireceğim. Sonra size anlatacağım. Şu an oyundayım zaten. Şimdi paket açtım. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. Her zaman çıkmıyor. Oyunda kaykay da var. Benim 12 kaykayım var. Evet, 12 var. Çok iyi bence yani 12 kaykay. Kaykay yapın bak şimdi başladık. Polisten kaçmaya çalışıyorsun. Sonra mesela baştayken sana okla nereye gideceğini gösteriyor. Elinle o tarafa doğru çekiyorsun. Başta ölünce bir şey olmuyor. Olduğun yerden devam ediyorsun. İleri seviyelerde mesela benim gibi şu an seviyelerdeyken yani ilerlediğin zamanlarda o zaman ölünce en baştan başlıyorsun. Bu yüzden çok dikkatli olun. En baştan bir ekran, en baştan dediğim bir ekran çıkıyor. Sonra işte ondan şey yapıyorsun. O ekranda bekliyorsun. Bir süre var bekliyorsun. Sonra işte oradan sonra ana sayfaya geliyor. Karakter değiştirmeyi de göstereceğim. Ben şu an tekvando bir adamdayım. <laughs> Ama ben bunu çok seviyorum. Ben bunu anahtarla mı almıştım? 5 anahtarla mı ne almıştım? Anahtar da var. Anahtarları da toplayın. Bak böyle harf var. Harflerden bir şey yapıyorsunuz. Ama anahtarlar arada sırada çıkıyor derken. Bak bu harf mesela. Bunu alın. Ha ben bak. Bakın happy yazacakmışım ben. Mesela. Zıpla zıpla. Bu ayakkabılar zıplatıyor. Böyle. Havaya. Piu. Ama süresi var tabii. Allah öldüm mesela. Gördün. Eğer bir anahtar verirseniz devam edebiliyorsunuz. Benim 0 anahtarım var. Ve süre doldu. Şimdi karakterimi değiştireyim. Hemen mi? Tamam. Bak bu mesela kaykayın şeyi. Kuru elmasmış. Yeni mi eklendi oyuna? Oo, bende köpek balık ne ara geldi? Bende var. Bunu alayım mı? Alamıyorum. <laughs> Köpek balık. Seçelim mi? Uy, çok güzel. Bende kaç tane var? Yetmiyor tabi. Kaykay. He, hoverboard. Bu kaykay. Kaykay bineceğiz. Kaykay işte. Hoverboard kaşım bir kaykay. Uy. Mükemmel. Tamam. Bunu aldım. Yok, bunu aldım. Çünkü bunun oyun tarzı ya. Hani draft var ya FIFA'da. İşte ondaki oyun tarzları gibi bunda da hareket yapıyor. Bunu seçeceğim ama.
Bunu mu seçtim? Ya hadi köpek balık. Oo, bunda da oyun tarzı varmış galiba. Ha, yokmuş ama yine de köpek balığı seçeceğim. Ha, alamamışım köpek balığını. Zaten bu yüzden. Ha, <laughs> almışım sanıyorum. Ha, bu tarzı da alamamışım. Turn phone. Tamam. Ben bu kaykayı seçeceğim. Karakter değiştirecektik. Bak bu da onun kostüm beyazlısı yani. Kostüm gibi. Mesela bu onun siyahlısı. Ben bir de var. Yani hepsinin kostümü oluyor. Nerede onun kostümü? Mesela bunun kostümü var. Göstereyim. Ya bu işte. Ama şu an onlar açılmış. Yap yap tap tap tap. Bu kim? Unuttum bunu. Kimdi? Neyse. Kimi seçelim? Bunu seçeceğim. O da almamışız. Tüm karakterler hep sende olsa çok zor oldu. Bazı karakterler çok önemli çünkü. Bak. Bunu basketbol sevenler için yapacağım. Zaten bundaymışım. Sen karakterin bu olmuş ha. Tamam, başladım. Hangi taraftan gideyim? Buradan. Solaklar için. Şimdi benim gibi sağlaklar için buradan. Ne, orası sağ bile değildi. Orası ortaydı. Şimdi sağa gidiyorum. Hop. Futbol sahasına gittim. Sağ futbol sahası. <laughs> Ama hiç benzemiyor. Futbol sahası bile değil. Futbol sahası. <laughs> Saha. Oh. Happy happy happy. Böyle bir şarkı var. Biliyor musun? Happy happy happy. Ama çok değil. Ben unuttum nasıldıysa. Allah çarpmayayım şuna. Bir de başın dönüyor. O zaman polis çok hızlı hemen yanına ışınlanıyor yine geliyor böyle. Kafam böyle dönüyor. Ama döndürmek çok zor. Kafanı o ne baba? Bak bu iki çarpı hızlandırıyor seni. İki çarpı hız. Ah! Ah be. 126 tane altın toplamışım. Süre doluyor. Bak süre şu adamın arkasında. Tamam, süre doldu. Aa, burada bir şey varmış. Bakayım, tamam. Oo, bir kaykay geldi. Ha, kaykay alacaktım. 13 kaykayım vardı. Çok iyi. İki kez ekrana tıklayınca kaykay geliyor. Bakın kaykayım. Miu. Happy happy happy. Bak kaykayla bir yere çarpınca bir şey olmuyor. Çarpayım mı? Ama kaykayınız gidiyor. Kaykayın da süresi var. Yani bir kaykayınız gidiyor. Diyelim 12 kaykaysınız, 13 kaykaysınız. O zaman 12'ye düşüyor.
Aha, benim 12'ye düştü az önce. Az önce paket, ya paket diyorum işte. Şeyden Allah. Şeyden çıkarmıştım ya. Bir tane kaykay ve altın. Altın mıydı, elmas mı? Ha, elmas <laughs> diyorum. Elmas yok oyunda. Ha evet, altın altın. Happy happy happy. Pıtı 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 pıtı. Şimdi buna bir tane daha oynayayım. Bu çok değişik kaçmıyor. Biraz yavaş. Ha, hızlandık. Herkes böyle önce yavaş gidiyor, sonra hemen polisin önüne çok hızlı geçiyoruz. Asıl oyunun amacı çarpmamak. Polis sizi çarpmayınca yakalayamıyor. Polisi çarpınca yakalıyor. <laughs> Üstüne atladım neyse. Happy happy. İleride P yine gelecek. Biz okulda P'ye P diyoruz. N'ye N diyoruz. M'ye M diyoruz. Ama A'ya falan normal diyoruz. A'ya A demiyoruz herhalde. A, I, A, I, I, şey, sırtımda büyük. Neyse biz devam edelim. Allah. Bak kafamı çarpınca bir şey olmuyor. La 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 la. Şu an ayakkabılıyım diye oraya zıplayabildim. Ben değilim he. <gasps> Ayakkabılıyım. Happy happy hoppy hoppy hoppy. Ya P'yi yine atladım. P'ımızı. <laughs> P diyoruz. Allah. Ya. Öf. Her çarptığımda Allah diyorum. No. Paket almışız. Aa, kaykay. Bak mesela. Aa, evden. Oo, iki tane kaykay almışız hatta. 14 kaykayımız var. Nasıl bildim? <laughs> Matematik var bende. Bir de eksiltmeyi öğretiyorlar şu an. Ben eksiltmenin her şeyini biliyorum ama. <gasps> Dın dın. Çanta ne alaka? O ölmüş. Ne alaka? Ha. Climb. Bir tane varmış. Ha, almış. Ha, climb, climb yazıyor burada, tırman. Tırman yazıyor. Tırman. Climb yazınca mesela paket olduğu anlaşılıyor. Ama eğer reklamlı paket olursa üstünde bir tane televizyon işareti oluyor. Ve rastgele şeylere bakıyorum. Ya hadi. Ha. Neyse. Devam edelim. 3, 2, 1. Ha, karakter değiştireceğim. Neyse.
Şu ana kadar kaç maç yaptım? <laughs> Sayanlar yorumlara yazsın lütfen. Buradan gideceğim yine. Ama aslında sağlıkım ben. Allah bak kafamı çarptım. Dibime geldi. Bak takla da atabiliyorum. Hop. Ben geri. Elinizi geriye doğru çekince geri gitmiyorsunuz. Takla atıyorsunuz. Bak geriye çektim, takla attım. Ama gerçek geriye çıkıyor. Hopi hopi. Hopi hopi hopi. Kafanızı çarpınca bir yerinizi çarpıyorsunuz. O zaman bir şey demeyin, Allah falan demeyin benim gibi. Ben sadece unuttum yakalayacak diye sandım da. Y var, Y happy. P yine ara aldım. Ya bak oyun böyle kandırıyor sizi. Boşu boşuna almayın yani benim gibi. Çünkü ben beyinsizim ya. Bir daha kaykay kullanayım mı ya? Karakter değiştireceğim. Bekle, nereye girdim? Bak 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 bak. Bunu mu alsam?
Merhaba arkadaşlar. Ben de Mert'in yanındayım.
<laughs>
Hangi karakter seçeceksin?
Sen seç.
Bence şey seçebilirsin. Kız mı istersin erkek mi? Sadece onu söyle.
O fark etmez. Tamam. Ama robotlar da var mesela bunun gibi. Şu an robotuz zaten. Ha, o karakteriz de.
Tamam. Bu olsun.
Tamam. Az önce.
Bir tur oynayabilir miyim?
Tamam bitir.
Arkadaşlar ben bunda çok iyi oynuyorum.
Tamam. Ben de. Bak oyunu anlattım böyle başta başlayınca ölünce bir şey olmuyor falan.
Hatta ben... Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var ama abone olun. <laughs>
Subway Surf diye yazılıyor. Nasıl bu? Sub W Shift.
Arkadaşlar benim bunda rekorum var. Ben bunda çok iyi.
Benim rekorum var. Ben 300'lerde 400'lerde topluyorum.
Ne? Ben 2000'deydim.
Ben de 1000 değildim.
Yuh ya. Neyse. Evet arkadaşlar buna hiçbir şey, herkes hiçbir işe yaramıyor diyor ama mesela belki yerdeyken hemen ölürsünüz. Bunda ölme imkanınız yok çünkü havada.
Kaykaya iki kez zıpladım ve onu diye söyledim. Bir de bizim kaykayımız 14 var.
Evet çünkü hepsini ben bitirdim. Ay hayır ben bitirmedim. Ben onu şeyle aldık evet.
Ben aldım. Hep annemin telefonu 12 oluyor. Hep 12. Yani şu ayakkabılar çok iyi ama.
Bunun ayakkabıları mı?
Evet, hızlı ama. Lan ben o
Arkadaşlar 2 çarpı yıldız var ya, o hızlandırmıyor sizi. Mesela bakın buradaki var ya.
hızlandırıyor, ben öyle söyleyeyim.
Hayır arkadaşlar o ne yapıyor biliyor musun? Yani mesela bir tane altın alırsan onu 2 tane yapıyor.
Ha.
Mesela şu paralardan bir tane alırsan.
Ben hızlandırıyor sanıyordum.
Tamam.
Ben de öyle.
Oha 13 tane var mı? 13 çarpı.
113. Evet 13 tane, 113 tane var.
Bir tane sen de oynasana, bir tane sen bir daha.
Hayır sen oyna bir
Yani tamam. Başladım. Yarış yapalım mı?
Tamam. Şimdi sen başla.
Kaç tane toplayacağız?
Evet.
Bak, yarış yapıyoruz. <laughs> Videonun başında yapsaydık. Tek sonunda. 30 çok az zaten. Ben hemen ölürüm. Hoppa. Happy happy happy. <laughs> Oğlum son anda zıpladım. Bu ne, hiç hızlanmadı. Happy happy. İki çarpıyı alacağım ve bakacağım öyle mi gerçek. Happy happy.
Bak bak hiç hızlanıyor musun? Hiç hızlanmıyor.
Aa, şu an iki çarpı bende değil.
Biliyorum. Hiç hızlanıyor musun peki onu aldığın zaman?
Ben aldığımda hızlanıyorum diye hissediyorum. Az da birazcık daha hızlanıyorum aslında. Bak hep bu taraftan geliyor. Ne kadar kolaymış bu. Çok kolay oynuyorum aslında. Allah ya. Allah. Oha 100 tane geldi. Happy happy happy. <laughs> Allah. Çarpacağım sandım bir anda. Uy bir tane daha. Kaç tane toplayacağım? Çarpı nerede çarpı? Çarpı çıkmadı hiç. Çarpı yok. Çarpı çarpı çarpı. 500 çarpı 500. <laughs> Kaç biliyor musun? <laughs> Ben bilmiyorum. Ben 5 çarpı 5'i biliyorum.
500, 550 bin, 500 bin bir şey.
Ya 5 çarpı 5 diyorum ben, 25 eder. Çok kolay.
Ne yap ya?
Alacağım zaten. Aha.
Kaç? 317.
Oo ama bayağı fazla yine.
Ben karakterimi değiştiriyorum.
Tamam. Şu an ablam oynuyor, ben oynamayacağım.
<coughs>
Happy happy.
Arkadaşlar bakın bu bende var. Mert biliyor musun ben bunu aldım.
Uyduruyor mu?
Uyduruyorum evet.
<laughs> Biliyordum. Ne diyorum ki?
Ne güzel bir uydurma.
He.
Evet arkadaşlar şimdi buna bas.
Bir de o.
Ben bunu yapmak istiyorum. Hazır mısın?
<laughs>
Bunun ne farkı var? Bu iyi mi?
Bakayım robot mu?
Evet.
Hepsi aynı. Sadece bazıları çok pahalı. O yüzden bir tık daha iyi oluyor. Robot çok iyi gidiyor ama.
Arkadaşlar Mert buna iyi mi diyor? Benim öyle iyi karakterlerim var ki.
Benim de var.
Bak.
Benim Kenji. Hani Brawl Stars'ta Kenji var ya. Buradaki Tekvando'nun şey Kenji.
Ben tek elle oynuyorum. Bu kadar basit ki.
Ben de az önce tek elle oynadım.
Ama sen bir tek elle bir iki elle oynuyorsun.
Sadece ben iki elle. Ben bunu hepsini alabiliyorum.
Ben de olabiliyorum.
Çok kolay yani. Ama bazen tabii. Ama ben çoğu kez aldım. Bak hepsini aldım mesela. Şu an. 183.
Ama sen 304'teydin. Nasıl oldu? Arkadaşlar acaba yapamayacağım.
337 miydim? Unuttum.
Ne? 312 idi.
Ha, 310. Ama yine fazla. Hayır 317 idi.
Hep içimden onu söylüyorum ben de 312 312 diye unutmayayım diye.
Ya 317'di.
Yay!
317 idi. İlk başta 317. O da şampuan mı kokuyor?
Arkadaşlar
Kaç?
254.
<laughs> Yakın yakın yakın.
Ya.
Daha bitmedi.
Bak bunu ben aldım sana. Kaykay.
Bunu kaykay. Bir kaykay. Oy 15 kaykay. Ama kaykaydan kullanmak için bir hakkımız olsun.
Zor. Mesela tam böyle öleceğim zaman basıyorum ama ben yine ölüyorum.
Bir de kaykayla ölünce bir şey olmuyor. Sushici abi.
Yay 19. 19, 19. <laughs>
Ama tur daha bitmedi. Evet.
Sen 19'sun. Bakalım ben kaç olacağım.
İkinci tur başladı. Bunu sen yenmiş oluyorsun. Bak yendim. İkinci tur bu yüzden. İkinci tur. Son ikinci tur.
İki tane kaykay kullanabilirim.
Ama kaykayımız çok güzel. Böyle. <laughs> Anahtarım.
Ya. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum.
Al.
Bay bay.
Tamam hadi. Bay bay. Tamam kaldık burada. Kim yendi bu arada? Kimse. Şimdi bir daha başlayayım. Sonra kız karakter seçeceğim. Hadi hadi hadi. Ve tamam. Anne taktiğimi bulamıyorum. Full takla atarak ha, çarptım. Heh, hepsini alacağım şimdi. Tıt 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 tıt. Tıt. Ya geldi şimdi yine. Ya sen de telefonunu mu aldın? Ben. Tamam. O kim lan? Anne. Ha, kuş var direkt.
Çocuk da ne diyorsa yani. Ha, bayağı topladım. Ama az önceki rekorum fark attı. Şu an 192'yim. Ya abla ne izliyorsun?
Mert bak.
5.
Bak bak bak.
<laughs> Ya bilerek öldüm arkadaşlar. Çok komik bak. Dans ediyor böyle. Bombeli bombeli. <laughs> Ya ne yapıyor kız ya? Kafasını falan çeviriyor. Neyse biz devam edelim. Full kaykaylı oynayacağım. Ha, kaykayın da süresi varmış. www.... com. Tam 99 olduğumda çarpacağım, tamam mı? Bana hatırlatın. Tam 99 olduğumda öleceğim. Eğer 99 olmadığımda ölürsem kötü olur. Veya 99'da ölmesin. 99'un daha...
Arkadaşlar ben de Subway Surfers'e girdim ve ben de video çekeceğim az sonra.
Ya tamam. Tamam olur.
O yüzden ben sessiz ol.
O zaman ben nasıl konuşacağım? Tamam. Devam ediyorum. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mert
Ben de Subway Surf oynuyorum. O da video çıkıyor.
oynuyor. Ben de bugün Subway Surfers oynayacağım. Arkadaşlar free bir tane
Arkadaşlar ne oluyor? Ya 99'da ölmeyi unuttum.
aldım. Bir tane ve
Öf. Ha.
müzik yapalım mı?
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Arkadaşlar ben sonra bunu şey yapıyorum.
Ya kaç tane paket açılmış, hiçbirisinden bir şey bile çıkmadı ha. Mi?
Arkadaşlar ben normalde Subway Surfers bilmiyorum ve 16'da ölmem.
<laughs> 16'lı. 16'da mı öldün?
Evet.
Oha. Çünkü sen bebeksin. Happy happy happy.
Dın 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 dın.
Happy happy olsun. Bende kaç karakter var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mu? Hı. Happy happy happy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Good Coffee oynayacağız.
Good Coffee mi?
<laughs> İyi kahve, güzel kahve oynayacağız. Arkadaşlar Android'de bayağı güzel çıktı. Ben bunu bayağı oynuyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Burayı...
Dur. Arkadaşlar şu an yanımda Mert de Subway Surfers oynarken video ve ben şu an burada ikinci seviyedeyim ama tabletimde benim krem şantim var, çileklerim var.
Neyse. Tamam, ben devam edeyim. Happy happy happy.
Tablette 10.
Happy happy happy.
seviyeyim. Her şey elimden var.
Tamam, ben devam ediyorum.
Dondurma falan bile yapabilirim ama burada ikinci seviyedeyim. Birazcık bunu da yükseltmemiz lazım.
İnşallah. Hop.
Bu yüzden bugün bunu oynuyoruz.
O da mı seviyeli?
Evet, uzun süre oynayacağım için bence sizlere çektirmeyelim.
Aa.
En azından böyle uzun süre oynarken.
Tamam. Ama sen de çok konuşma ya. Çok sesin geliyor.
Evet,
Tamam, ben devam ediyorum.
Kafe sorunları yakında başlar. Ben az önce kaçırdığım için kafenin fiyatı
<laughs> Good coffee. <laughs> Tamam, biz devam ediyoruz. Bizi ilgilendirmez.
Biz yeni olduğumuz tüm kafelerimizi kontrol ettiğimiz ve hepimizi tek tek
Ne kadar zor.
kullanarak 5 kaynaklı uyumlu haberimize Sadece nerede?
Happy happy happy. <laughs> Bak 2 çarpı aldım.
Kahve kafe için ismi düşündüm. Kafe için ismi Ayo. Evet arkadaşlar, ben bu Brezilya hesabına yer kattım.
Happy happy happy.
O da yeni arkadaşım ihtiyaçları olmak üzere uygun olan yatak olacağım.
Ben devam ediyorum.
Sonra geriye dönerim zaten. Bu köşede mesela bu harika, benimki de Carl tabii. Ben de Carl oluyorum neyse.
<laughs> Tamam, ben devam ediyorum.
Ben
Şu aradan böyle geçeyim mi?
ben
<laughs> Ya geçemem zaten.
espresso, espresso istemiş.
Öf be.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok.
Neyse.
Buz var arkadaşlar, bu ne?
Arkadaşlar bizim video bitti.
Arkadaşlar çok tuhaf tuhaf şeyler var.
Size bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.